Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi dört sınavlara hazırlık matematik videolarımızın on dördüncüsüyle karşınızdayız. Bu videomuzda da yine E I S yayınlarının ders anlatım föylerinin on dördüncüsünü kullanacağız. Konumuz mutlak değer. Yayına ulaşabileceğiniz linki açıklama kısmında bırakıyorum. Konuya bakarsak bir x gerçek sayısının sayı doğrusu üzerinde eşlendiği noktanın başlangıç noktasına olan uzaklığına x gerçek sayısının mutlak değeri denir ve gördüğünüz iki çizgi arasındaki x ile gösterilir. Bakın arkadaşlar ne diyor? Bir noktanın başlangıç noktasına olan uzaklığı. Biz uzaklığı hiçbir zaman eksi sayıyla ifade etmeyiz arkadaşlar. Her zaman iki şehir arasındaki mesafeyi atıyorum on kilometre diye ifade ederiz. Şehirlerin yeri değiştiğinde biz eksi on kilometre değil yine on kilometre deriz. Ya da geometride de uzunluklar biliyorsunuz ki bu sembolle gösterilir. Bu uzunluk demektir ve her zaman sonucu aslında pozitif çıkar diyoruz uzunluk olduğu için. Bakın eksi x'in sıfıra uzaklığıyla x'in sıfıra uzaklığı birbirine eşit mesafedir. Yani mutlak değer x olarak ve eksi x olarak gösterdiğimizde bunlar eşit olması gerekir arkadaşlar. X ile y sayıları arasındaki uzaklık x eksi y'nin mutlak değeri ifadesiyle bulunur. Mutlak değer x ile mutlak değer eksi x eşit demiştik. Mutlak değer x eksi y ile mutlak değer y eksi x de eşit. Çünkü bunlardan biri artı ise diğeri eksi olacak ama uzaklık olduğu için, uzunluk olduğu için bunlar eşit olması gerekiyor. Şöyle bakarsak en dışta bir mutlak değerimiz var. İçeride tekrar bir mutlak değerimiz var bakın. Şuradan başlarsak eksi ikinin mutlak değeri artı iki çıktı. Yani eksi altı bölü iki oldu. Eksi eksi dokuza döndü. Eksi dokuzun mutlak değeri dokuz oldu. Şurada eksimiz var. Eksi altıyı bölersek ikiye eksi üç oldu. O da üç olarak çıktı. O halde dokuz eksi üçten eşittir altı deriz. Aşağıda gerçek sayı doğrusunda verilen A ile B sayıları arasındaki uzaklıkları mutlak değerler ile ifade ederek yazınız. Sadece yazınız diyor. Bakın ne diyeceğiz? Eksi yedi eksi üç diyeceğiz. Çünkü A eksi B şeklinde ve mutlak değerle gösterildik. Yine eksi altı eksi eksi iki şeklinde göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. iki bin on üçte çıkmış soruya bakarsak x ve y gerçek sayıları için y eksi x birdir. Y eksi x eksi y eşittir ikidir demiş. Şimdi arkadaşlar y eksi x bir ise aslında şunu da yazabiliriz. Y eksi x birdir. Yani x eksi y'nin de mutlak değeri bir. O halde şurada gördüğümüz kısım bir oldu. Y eksi bir iki ise o halde y eşittir üçtür. Burada yerine yazarsak sonucun bir çıkması için x de iki olması gerekir. O halde iki artı üçten beş olarak çözeriz soruyu.
Dördüncü soruda aşağıda her basamağı, her basamağa sayılar belli kurala göre şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre altıncı basamaktaki sayıların toplamı kaçtır? Bakın eksi bir, eksi ikinin mutlak değerinden bu artı iki çıktı. Eksi üç, bu artı dört, bu eksi beş, altı, eksi yedi, sekiz ve dokuz. Şuradaki toplamın sonucu bir arkadaşlar. Buradakine bakarsak şuradan yine bir geliyor ama bir eksi beşten burası eksi dört çıkıyor. Buraya bakarsak eksi bir, eksi bir, burası eksi iki oluyor. Ne ile başlayıp ne ile bittiklerini bulsak arkadaşlar on ile başlayacak. Burada beş tane olacak. İşte on bir, on iki, on üç, on dört ile bitti. dördüncü basamak, beşinci basamak on beş ile başladı. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ile bitti. altı sayı olmalıydı. altıncı basamağa bakarsak yirmi bir başlayacak. dört, beş, bakın altı, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi ile bitecek. Birinci basamak, e, şurası eksiydi, o zaman burası mutlak değer, burası mutlak değer, burası mutlak değer, burası normal, mutlak, mutlak, mutlak. O halde normalle başladı. Burada mutlak değerlerimiz olması gerekiyor desek. Ve bunlar negatif sayılar olarak gidiyordu. O yüzden her biri eksili, eksi yirmi iki, aslında eksi yirmi bir, artı yirmi iki, eksi yirmi üç, artı yirmi dört, eksi yirmi beş, artı yirmi altı ve eksi yirmi yediyi bulmamız lazım. Bakın buradan bir, buradan bir, buradan bir, buradan da eksi yirmi yedi gelmesi lazım. O halde üç eksi yirmi yedi dersek eksi yirmi dört olarak cevabımızı bulmamız gerekiyor. Mutlak değerli ifade biçiminde ifade edilen negatif ise dışarı eksi bir ile çarpılarak çıkar. Pozitif ise dışarı olduğu gibi çıkarıldığına dikkat ediniz demiş. Ne diyor arkadaşlar? Elimizdeki sayı negatif bir sayıysa biz bunu önüne eksi koyarak çıkartmamız gerekiyor diyor aslında. Yani şöyle düşünebiliriz. Eksi ikinin mutlak değeri önüne eksi alarak geldi. Eksi eksiden artı iki olduğu gibi. Bakın x negatifmiş. O halde bu eksi x olarak gelecek. Negatif sayıdan pozitif bir sayı çıkarsa bunun kendisi de negatiftir. Bakın eksi x, burada eksi vardı. Bir de önüne eksi alarak geldi. Ya da bunların yerleri değişti pozitif olması için y eksi x olarak geldi diyebiliriz. Ve artı y şeklinde buluruz. Bakın eksi, tekrar eksi geldi. X eksi y oldu. Eksi eksiden bunlar artı oldu dedik. Zaten bu eksiyi dağıtınca da yine aynı yere ulaşmış oluyoruz. Artı y şeklinde oldu. Y'ler gitti, x'ler gitti. O halde bu ifadenin sonucu sıfır olması gerekir. Aşağıda gerçek sayı doğrusunda x ve y gerçek sayılarının en geniş değer aralığı verilmiştir. Buna göre x artı üç.
Eksi y eksi dört artı x eksi y ifadesinin eşitini bulunuz. Şimdi bakın arkadaşlar, x eksi iki ile eksi üç arasında olduğu için burası pozitif çıkacak. Yani negatif veya sıfır olamayacak. Eksi üç olsaydı negatif olacaktı. Y eksi dörde bakarsak da dört olsaydı sıfırdı. dörtten büyük olamayacağına göre bunun kendisi negatif olacak. X eksi y'ye bakarsak da yine negatif bir sayı ve pozitifle eksiyle gelirse bunun tamamı da eksidir diyeceğiz. O halde ilkini aynen çıkarttık. İkincisinin eksi olduğu için işaret değişecek ama önünde de eksi olduğuna göre aynen çıkarttım. Burada da yine eksi artı işaret değişmesi lazım. Eksi x artı y oldu. Bu durumda x'ler gitti. Elimizde iki y eksi bir kaldı. O halde eşiti budur diyoruz. Mutlak değer ifadesinin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Bunu bileceğiz arkadaşlar. Bir mutlak değerin en küçük değeri her zaman sıfır olabilir. İfadesinin alabileceği en küçük değer için e, bunun sıfır olmasıdır. Yani iki x eksi üç y eşittir sıfır deriz. O halde iki x eşittir üç y olur. Bu durumda x yerine üç k, y yerine iki k düşünmemiz lazım. X gördüğümüz yere üç k, y yerine de iki k yazarsak k'lar gidecek. Bu ifadenin değeri üç bölü iki olarak bulunacak. İfadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır deyince arkadaşlar bakın burada çıkan bir yer var. O zaman bunun mümkün olan en küçük yani sıfır yapmamız lazım. O halde içerideki üç x artı dokuzun sıfır olması gerek. Yani üç x eksi dokuz. Bu durumda x eşittir eksi üç bulunur. Şurası sıfır olduğu için gitti. Eksi üçü yerine yazarsak elimizde mutlak değer eksi beş kaldı. Onun da sonucu beştir arkadaşlar. Mutlak değerli ifadelerin toplamlarının sıfır olması için mutlak değerli ifadelerin her birinin sıfır olması gerekir. Bakın arkadaşlar elimizde farklı mutlak değerlerin toplamı var. Bu sonuç sıfırsa her biri sıfır olmalıdır. Yani burası da sıfır, burası da sıfır olacak. O halde iki x eksi dört sıfırsa iki x dört, x ikidir. Burada yerine yazarsak y, x'in yerine iki yazınca eksi altı geldi. Artı iki eşittir sıfır dersek y eksi dört sıfırdır. Bu durumda y'yi de dört buluruz. X çarpı y de iki çarpı dörtten sekiz olarak bulunur. Aşağıdaki şekilde alttaki iki kutunun içerisindeki sayıların toplamı üstte bağlantılı olduğu kutuya yazılarak işlemler yapılıyor. Bakın bu ikisinin toplamı buraya yazılıyormuş. Bu mutlak değerin sonucu artı üç olacak. Yani c eksi bir ile üçü topladığımızda bu beş eksi b'ye eşitmiş. Buradan gidersek dörtte eksi on bir ile üçü topladığımızda bu da iki a artı altıya eşitmiş. Ve yukarıda bakın bunların sonucu sıfır çıkmış. Yani beş eksi b ile iki a eksi altıyı toplarsak sıfırmış. E, kural neydi arkadaşlar? Bunların her birinin sıfır olmasıydı. O halde b eşittir beş çıkmalı. A eşittir. Bunu sıfıra eşitlersek iki a altı ise a eşittir üç olmalı diyebiliriz. Şimdi buradan devam edersek arkadaşlar. A'ya üç verdiğimizde bakın burası sıfır. O halde bunun sonucu da eşittir sıfır olmalı. Burada ne vardı elimizde? dört d eksi sekiz eşittir sıfır kalmıştı. O halde dört d sekiz, d de iki bulundu arkadaşlar. Yine burası da sıfırsa yani bunun sonucu da sıfır olmalı. O halde c artı iki sıfırsa c eşittir eksi ikidir. Toplamlarını sormuş. A'yı üç, B'yi beş, D'yi iki. Bunu da eksi iki bulduk. Bunlar giderse o halde üç artı beşten sorunun cevabı sekiz olarak bulunur. Yine iki tane özelliğimiz var. Arkadaşlar sayıların çarpımının mutlak değerini mutlak değerlerinin çarpımı olarak yazabiliriz. Sayıların bölümünün mutlak değerini de mutlak değerlerin bölümü olarak yazabiliriz. Paydamız sıfır olmamak şartıyla. Aşağıdaki ifadelerin eşitlerini bulunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buralarda toplama işlemleri var. Şimdi eğer x sıfırdan büyükse eksi x negatif olacak. O halde burada tabii x'lerin sıfırdan büyük olup olmadığını vermemiş ama şöyle yapalım. Bunu eksi bir çarpı x diye düşünürsek mutlak değer eksi bir çarpı mutlak değer x alalım. Yine eksi mutlak değer eksi iki çarpı mutlak değer x yapalım. Artı mutlak değer eksi üç çarpı mutlak değer x yaparsak bakın buradan bir tane mutlak değer x, buradan eksi iki tane mutlak değer x, buradan da üç tane mutlak değer x gelir. bir burada üç burada dört olur. iki tanesini çıkarırsak o halde iki tane mutlak değer x'tir bunun eşiti diyebiliriz. Burada da yine üç parantezini alırsak x eksi bir oluyor. Mutlak değer beş parantezini alırsak yine x eksi bir oluyor. Yani üç tane mutlak değer x eksi bir artı beş tane mutlak değer x eksi bir. Onlar da sekiz tane mutlak değer x eksi bir eder diyoruz. sekiz tane mutlak değer x eksi bir o halde eşittir. X ve Y gerçek sayılar, bakın yine kurallarımız var. İki sayının toplamının mutlak değeri mutlak değerlerin toplamından küçük ya da eşittir. X ile Y aynı işaretli ise o halde toplamlarının mutlak değeri ile mutlak değerlerin toplamı aynıdır. Ancak X ve Y ters işaretli ise o halde mutlak değerlerin toplamı toplamlarının mutlak değeri mutlak değerlerin toplamından muhakkak küçüktür. Çünkü bunlar zıt işaretliydi. Yine mutlak değer fx eşittir a denkleminin çözüm kümesine bakarsak fx eşittir a veya eksi a olmalıdır. A sıfırdan büyükse. Eğer bu mutlak değerin sonucu sıfırsa kendisi de sıfır olmalı. Eğer bu mutlak değerin sonucu negatifse bunu çözecek bir çözüm kümemiz yok. Çünkü hiçbir mutlak değerin sonucu negatif gelemez.
X artı üç eşittir on iki ise. Arkadaşlar nelere mutlak değer on ikidir? on ikinin ya da eksi on ikinin. O halde x artı üç on iki ise x eşittir dokuz diyebiliriz. X artı üç eksi on iki ise o halde x eşittir eksi on beş deriz. Çözüm kümemiz eksi on beş virgül dokuz olarak bulunur. X, Y ve Z birer gerçek sayıdır ve Z büyük sıfırdır. Bakın ne vermiş? Bu ikisinin toplamının mutlak değeri buradaki sayıya eşitmiş. O halde şu ikisinin toplamını alacağız mutlak değer içinde ve bunun sonucu bir çıkması gerekecek. Z'nin yerinde yazan buydu çünkü. O halde üç x eksi beş eşittir biri çözmemiz lazım. Bunu sağlayacak durumlar da üç x eksi beşin bir veya üç x eksi beşin eksi bir olmasıdır. Çünkü bu ikisinin mutlak değeri sonucunda bir çıkar. Yani burası eksi bir ya da artı birdir dedik şu gördüğümüz kısım. O halde üç x eşittir altı, x eşittir iki gelir. Burayı uygularsak üç x eşittir dört. O halde x eşittir dört bölü üçtür. Alabileceği değerlerin toplamını soruyordu. iki artı dört bölü üç yaparsak <clears throat> altı dört daha, o halde on bölü üç olarak cevabı buluruz. Olduğuna göre x çarpı y çarpımının alabileceği en küçük değer. Şimdi arkadaşlar x artı üçün mutlak değeri altı ise bu ya altıdır ya da eksi altıdır dedik. Buradan x eşittir üç, buradan da x eşittir eksi dokuz geldi. Bunlar dursun. Aynı işlemi y eksi bir için yaparsak, iki y eksi bir için yaparsak ya beştir ya da eksi beştir dedik. O halde iki y eşit altı, y eşittir üç bulunur. Burada da iki y eşittir eksi dört, o halde y eşittir eksi iki bulunur. Bizden x çarpı y'nin alabileceği en küçük değeri sormuştu. Bakın zıt işaretleri alırız. Eksi dokuz ile artı üçü çarpsak eksi yirmi yedi gelir. Ya da üç ile eksi ikiyi çarpsak eksi altı gelir. En küçüğünü sorduğu için cevabımız eksi yirmi yedi olarak bulunur arkadaşlar. iki bin on dörtteki soruya baktığımız zaman en küçük C vermiş. Şimdi bakın C'nin alabileceği değerler neler? Artı altı veya eksi altı. B'nin alabileceği değerler artı beş veya eksi beş. A'nın alabileceği değerler de artı iki veya eksi ikidir. Şimdi C en küçük olduğuna göre altı olsaydı bunların için en büyük olacaktı. O halde C artı altı, pardon, eksi altı olmak zorundadır. C'ye eksi altı yazdık. Sonra A var. Eksi altıdan büyük olacak şekilde eksi iki de olabilir, artı iki de olabilir. Ama eksi iki olursa şöyle A'ya eksi iki alsak şu an bu çarpım pozitif oldu. O zaman B de artı beş olmak zorundadır. Eğer artı iki alsaydık bunların çarpımı negatif olacaktı. B'yi eksi beş almamız gerekecekti. O halde burada sağlamayacaktı. Bu durumda almamız gerekenler A'nın eksi iki olduğu, B'nin artı beş, C'nin eksi altı olduğu. Bunu da yaparsak beş eksi sekizden eksi üç olarak buluyoruz.
İçindeki ifade x artı üç artı iki beş ya da x artı üç artı iki eşittir eksi beş olmalıydı. Bunu karşıya atarsak x artı üç eşittir eksi yedi olmalı ki herhangi bir mutlak değerin sonucu eksi çıkamaz. Yani buradan bir çözüm gelmedi. Diğer taraftan devam edersek üç oldu. E bunu sağlayacak olan da x artı üçün üç ya da x artı üçün eksi üç olmasıdır. Buradan x eşittir sıfır, buradan da x eşittir eksi altı geldi. O halde çözüm kümemiz eksi altı virgül sıfırdan oluşmalıdır. A ve B birer gerçek sayı, B büyük sıfır olmak üzere x eksi a eşittir b denkleminin gerçek kökleri x bir ve x iki olsun. Buna göre x bir artı x iki iki a'dır. Bakın ne yapıyor arkadaşlar? X'ten bir sayı çıktığında ve sonuçta eğer bir b sayısına eşitse bu durumda köklerinin toplamı şuradaki çıkan sayının iki katı olmalıdır demiş. bin dört yüz elli üç faktöriyel diyor. Bakın kuralımız neydi arkadaşlar? X eksi a eşittir b şeklindeyse kökleri toplamı iki a'ydı. X'in alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır? Şimdi dört x eksi üç eşittir bin dört yüz elli üç faktöriyel ya da dört x eksi üç eşittir eksi bin dört yüz elli üç faktöriyel desek. Bu durumda dört x eşittir bin dört yüz elli üç faktöriyel artı üç. Buradan da dört x eşittir eksi bin dört yüz elli üç faktöriyel artı üç çıkacak. Her yeri dörde böldüğümüzde bunlar x değerlerimizi verecek. Bunları toplarsak bin dört yüz elli üç faktöriyel artı üç bölü dört artı eksi bin dört yüz elli üç faktöriyel artı üç bölü dört dersek bakın bunlar zıt işaretli gidecekler. O halde altı bölü dört çıkacak. Aslında ne oldu? Burada yazan sayının iki katı bölü x'in önündeki sayı çıktı. Kuralımız bu şekilde oluştu. A bir gerçel sayı olmak üzere sayı doğrusu üzerinde A'nın bir olan uzaklığı A artı dört birimdir. A'nın bir olan uzaklığı nasıl ifade ediliyor arkadaşlar? A eksi birin mutlak değeri diyorduk ve bu A artı dörtmüş. Şimdi iki tane ihtimal var. Ya A eksi bir A artı dörttür ya da A eksi bir eksi A eksi dört, yani negatif işaretlisidir. Burada A'lar gidiyor, bakın yanlış bir şey kalıyor. Diğer tarafa gelirsek iki A eşittir eksi üç oluyor. O halde A eşittir eksi üç bölü iki olmalı. Mutlak değer eksi üç bölü ikiden de üç bölü iki olarak buluyoruz. iki bin on ikide çıkmış soruyu. Karşımıza böyle bir ifade gelirse arkadaşlar bunlardan birini pozitif kabul ediyoruz. Diğerini iki durumda açıyoruz. Yani iki x eksi beş eşittir x artı dört ya da iki x eksi beş eşittir eksi x eksi dört alalım. Buraya gelirse x kaldı. Eksi beşi karşıya yollarsak dokuz oldu. X buraya gelirse eksi, e, eksi artı olarak geçti. üç x oldu. Eksi beş de buraya artı beş geçince bir oldu. O halde x eşit bir bölü üçtür. X'in alabileceği farklı değerlerin çarpımı dediği için bunları çarparsak dokuz bölü üçten cevabı üç olarak buluyoruz.
Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Yine arkadaşlar iki x eksi üç eşittir altı eksi x ya da iki x eksi üç eşittir buradakinin zıt işaretlisi olan x eksi altıdır diyeceğiz. Buraya gelirse üç x oldu, karşıya geçerse dokuz oldu. O halde x eşittir üç. Burada x kaldı, bunu karşıya geçerse eksi üç bulduk. O halde üç, eksi üç virgül üçtür bunun çözüm kümesi deriz arkadaşlar. Aşağıda evinden yüz yirmi metre ve postaneden iki yüz altmış metre uzaklıkta bulunan Ayşe'nin bulunduğu konum şekilde modellenmiştir. Buna göre Ayşe'nin bulunduğu konumun evine ve P T T'ye uzaklığını ifade eden mutlak değerli denklemi bulunuz. Evinden yüz yirmi metre uzakta ve postaneden de iki yüz altmış metre uzakta. Ayşe'nin bulunduğu konumun evine ve P T T'ye olan uzaklığını. Ayşe'nin bulunduğu konuma x dersek evine olan uzaklığı x eksi yüz yirmi, P T T'ye olan uzaklığı ise iki yüz altmış eksi x olarak ifade etsek bizim için yeterlidir. Eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuşlar iki bin on dört L Y S'de. Şimdi bakın arkadaşlar. Sonuçta bunun sonucu da pozitif, bunun sonucu da pozitif geleceği için aslında üç eksi x pozitif olmalı. Tabii mutlak değerin sonucu olarak. O halde x eksi üç aslında negatiftir. X eksi üç negatifse x eksi iki negatif mi pozitif mi bilemiyoruz. Ancak bildiğimiz şey bu ikisi sadeleştiğinde bir olacak. O halde x eksi iki eşittir bir dersek ya x eksi iki eşittir bir olacak ya da iki eksi x eşittir bir olacak. Buradan x eşittir üç. Buradan x'i karşıya atıp biri buraya atarsak bir gelir. Toplamlarını sordu. üç artı birden dört olarak buluruz. Ama bir yerine koyup kontrol etmekte de fayda var. üçü yerine koysak buradan bir, buradan sıfır gelecek. bir çarpı sıfır, burası da sıfır olduğu için üç sağladı. biri yerine koyarsak buradan bir, buradan iki gelecek. Burası da eşittir iki. Bu da sağladı. O halde cevabımız doğrudur. Gerçek sayı doğrusunda üç noktasına uzaklığı eksi bir noktasına olan uzaklığının iki katına eşit olan. Bakın arkadaşlar burada iki tane durum var. Şimdi üç noktası ve eksi bir noktası desek üç noktasına olan uzaklığı eksi bir noktasına olan uzaklığın iki katı. O halde burada bir x alsak şurası a birimse burası iki a birim olması gerekiyor. Şimdi eksi bir eksi x yani şu mesafe eşittir x eksi üç ama ne olması lazım? Bunun iki katı olması gerekiyor.
Şurada gördüğünüz bu ifade üç noktasında olan, eksi bir noktasında olan. Bakın arkadaşlar şurası dört birim. Şu mesafeyi üç A bulduk. O zaman dört bölü üç çıkması lazım A dediğimiz mesafe. Eksi bire dört bölü üç eklersek elde ettiğimiz nokta ne olacak arkadaşlar? bir bölü üç olacak. Yani buradaki x'imiz bir bölü üçtür. sekiz bölü üç ekleyince de zaten iki katı olan üçü buluyoruz. İkinci durumumuz ise şöyle olabilir. Burası eksi bir olur, burası üç olur, burası da bizim x dediğimiz nokta olur. Burası a olur, burası da iki a mesafe olur. Bunların ikisinin arasındaki mesafe de aslında o zaman a birim kalmış oldu. dört birimse burası da dört birim olması gerekir. O halde bu da eksi beş deriz. Kümesini sorduğu için eksi beşe bir bölü üç sağlar diyerek çözebiliriz. Sıfırdan farklı x ve y gerçel sayıları için bu ifadeyi vermiş. Şimdi bakın arkadaşlar, eksi iki çarpı x bir mutlak değerin sonucu olduğuna göre x'in kendisi negatif olmalı. Buradaki ifadeyi mutlak değer x çarpı mutlak değer y olarak ayırdığımızda eksi iki x olduğuna göre burası sadeleşecek ama bunlar birbirinin zıt işaretlisi olduğu için, çünkü x eksiydi. Burada iki kalacak. Mutlak değer y iki. Bu durumda y eşittir artı iki veya y eşittir eksi iki olmalı. Aynı olayı burada denersek mutlak değer y bölü mutlak değer x eşittir üç çarpı y. Şimdi arkadaşlar ne dedik? X negatif olmalı. Bunlar sadeleşecek. Mutlak değer x'in sonucu üç ise şöyle ters çevirirsek mutlak değer x bir bölü üç olması lazım. X'i negatif bulmuştuk. O zaman x dediğimiz sayı eksi bir bölü üç. X'in yerine eksi bir bölü üçü yazarsak eksi y bölü üç eşittir artı iki bölü üç oldu. Eksi y bölü üç artı iki bölü üç ise o halde y dediğimiz sayı ne olmak zorundadır? Y eşittir iki olmak zorundadır. X artı y'ye bakarsak iki, bu da eksi bir bölü üçtü. Bunları toplarsak beş bölü üç olarak cevabı buluyoruz. Arkadaşlar benim bu videoda bahsedeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda mutlak değerin ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Videolarımızı beğenip, yorum yapıp, bize geri bildirimde bulunup, paylaşıp, kanalımıza abone olup destek olmak isterseniz seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.